Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu bu hafta ilk olarak vergi ve sosyal güvenlik alanına ilişkin düzenlemeler içeren vergi kanunlarıyla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifini görüşecek. Bu teklife göre en düşük emekli aylığı on iki bin beş yüz liraya çıkarılacak. Vergi aslı uzlaşma kapsamından çıkarılacak. Günlük hasılat tutarlarının ortalaması alınarak mükelleflerin aylık ve yıllık hasılat tutarı tespit edilecek. Altın, gümüş, platin ve paladyum gibi kıymetli madenler borsa rayici ile değerlenecek. Kredi kartı, banka kartı gibi benzeri ödeme yöntemleriyle gerçekleştirilen tahsilatların kendi adına kayıtlı olmayan ödeme sistemleri ve cihazlarla yapılması veya bu cihazları kullananlara ayrı ayrı her işlem için belirlenen özel usulsüzlük cezasının üç katı uygulanacak. Ayrıca Genel Kurul kamuoyunda dokuzuncu yargı paketi olarak bilinen bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifini ele alacak. Bu teklife hukuk meslekleri giriş sınavı, idari yargı ön sınavı gibi sınavlarda soru değişiklikleri, hakim ve savcı yardımcılığı mülakatlarında aday sayılarında değişiklik, trafikten men edilerek alıkonulan yedi emin otoparklarındaki araç satış usullerinde değişiklik, kadının evlenmesiyle soyadında değişiklik, sesli, yazılı ve görüntülü iletiyle hakaret suçunun uzlaştırma kapsamından çıkarılması gibi birçok konunun ele alınması bekleniyor.